Evet. Medine'nin toprağından Gars kuyusunun suyu. Medine'nin toprağından yapılan testilerde Gars kuyusunun suyundan doldurduk. Rabbim Selamünaleyküm. Gars kuyusu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye geldiğinde Allah Resulüne ilk ikram edilen sulardan birisi. Allah Resulü bu su için duada bulundu. Bu su için çok güzel bir su dedi. Burada abdest aldı bu sudan. Namaz kıldı burada. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefatından önce de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefatından önce de buradaki Gars kuyusunun suyundan Hazreti Ali Efendimiz'e, ya Ali, ben vefat ettiğimde 7 kırba Gars kuyusunun suyundan getir, beni bu suyla yıka diye vasiyeti vardır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Hazreti Ali Efendimiz Allah Resulü vefat ettiğinde, hani Mevlid-i Nebi'de geçiyor ya, Ali yusun, fazla suyum koysun, Ebu Bekir dursun, namazım kılsın diyor ya. İşte Hazreti Ali Efendimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ehli beytinden Allah Resulü'nü bu Gars kuyusunun suyu ile yıkadı. Fazlı radıyallahu anh da suyunu döktü. Hazreti Ebu Bekir Sıddık da namazın kıldı. Allah Resulü'nün birçok kuyu suyuna duası vardır. Bu kuyunun suyuna da dua etmiştir. Bu kuyunun suyu şifalıdır. Rabbim şifa eylesin inşallah. Cümle dertlere deva eylesin inşallah. Rabbim şifa eylesin. Gars kuyusundayız. Gars kuyusunun suyu şifalıdır. Rabbim nasip eyledi. Bütün güzellikleri ikram eyledi sizlere bu mübarek topraklarda güzel manevi olarak. İşte burada da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz abdest aldığı şu mescitte de namaz kıldığı yer burası. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek gül kokulu, nur yüzlü bedeninin vefatından sonra gasil suyunun olduğu Hazreti Ali Efendimiz tarafından 7 kırba dökülüp Doldurulup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Fazlı Efendimiz suyunu koydu. Ali Yusun fazla suyum koysun. Ebu Bekir dursun namazım kılsın. Ümmetlerim size olsun elveda dediği yerde Gars kuyusunun olduğu yerdeyiz. Rabbim ziyaretlerinizi kabul eylesin. Rabbim inşallah şifa eylesin. Allah Resulü...
No şifa.
Tamam.
No şifa.
Şifa Allah'tan. Sebep zemzem. Sebep. İnşallah.
Yansın ya Resulallah, yansın dildare, bülbül oldum gülzare, bülbül oldum gülzare.
Yok. Tamam. Şöyle şuradan.
Seni sevmeyenlere yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah, yansın ya Habiballah, yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah.
Yok, orası değil.
Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. İçi başkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah.
Amin inşallah. Evet, şöyle dolaşabilirsiniz. Fotoğrafınızı çekinebilirsiniz.
Kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah.
Hurma bahçesinde.
Çok seni seven kişi verir yoluna başı, verir yoluna başı.
Suyu bol bir bölge. Suyu bol bir bölge. Güzel.
İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah.
Gars kuyusu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'ye geldiğinde ilk ikram edilen sulardan olduğu Gars kuyusundayız. Rabbim inşallah nasip eylesin. Allah Resulü'nün duası var. Medine'nin toprağından yapılan testilere, Medine'nin toprağından yapılan testilere Gars kuyusunun suyundan
Medine Kabrak,
koydular. Rabbim şifa eylesin inşallah. Gars kuyusunun suyundan.
Hadi abi. Paisa, glass, two glass, pilo, chalo, jaldi karo paisa. Abi, hadi hadi abi.
Gars kuyusunun suyundan doldurdum. Medine'nin toprağından yapılan destilere Gars kuyusunun suyundan Rabbim şifa eylesin inşallah. Gars kuyusu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'ye geldiğinde ilk ikram edilen sulardan, Allah Resulü bu su için çok lezzetli dediği Gars kuyusunun suyundan Medine'nin toprağından yapılan testilere koyulup ikram inşallah Rabbim nasip eylesin cümle ümmeti Muhammed'e.